Göztepe Hizmet Derneği kullanım hakkının kulübe verilmesi şartıyla Seferihisar'ın Ulamış köyünde on beş dönümlük bir arsa satın aldı.
Girişimler her gün devam ediyor. Onu da söyleyeyim. E, tesisleşme konusunda çeşitli alternatiflerimiz var. Üzerine de çalışıyoruz. Ama bunları inşallah bittiği zaman açıklayacağız. Yani çünkü bu süreçlerin sessiz ve e, yoğun götürülmesine yarar var her zaman. Ama camiamız şunun için çok rahat olsun. E, mutlaka mutlaka çok iyi bir, yani tesis değil, çok iyi bir tesise sahip olacak kulübümüz ve camiamız.
Göztepe'de yıllardır çözülemeyen tesis sorununda mutlu sona adım adım yaklaşılıyor sayın seyirciler. Urla Belediye Başkanı Selçuk Karaosmanoğlu ilçelerinde spor amaçlı ayrılan yetmiş yedi bin metrekare büyüklükte iki arazinin Göztepe'ye tahsisi için talimat vererek sarı kırmızılı camiaya büyük bir jest yaptı.
İkincilik yükselme grubunda ilk altıya kalma mücadelesi veren Göztepe arazi arayışlarında muradına erdi. Göztepe Hizmet Derneği'nin üye aidatlarıyla Seferihisar'da aldığı on beş dönümlük bir arazinin kullanım hakkını kulübe verme girişiminden sonra Sarı Kırmızılı yönetim tesis yapmak için Urla'da istediği araziyi de buldu. Dün Sarı Kırmızılı Kulübü ziyaret eden Urla Belediye Başkanı Selçuk Karaosmanoğlu, Başkan Vekili Serdar Samur'a ilçedeki iki araziyi Göztepe'ye tahsis edeceklerini belirtti. Başkan Karaosmanoğlu, Atatürk Mahallesi'nde spor amaçlı ayrılan yetmiş yedi bin metrekare büyüklükte olan iki arazinin Göztepe'ye tahsisi için talimat verdi.
Bankasya'da bu mevcut tesiste belki idare eder ama Süper Lig'de İzmir'in orta yerinde bu tesiste bu takımın e, Süper Lig'de e, başarılı olma şansı yok. Dolayısıyla artık tesis, altyapı yani olmazsa olmazı haline geldi işin. Onun için bu bir böyle e, lüks değil belki tesis e, Göztepe için ama ihtiyaç olarak mutlaka olmazsa olmazımız, onu gidermeye gayret edeceğiz.
Tesis için Süper Lig mi bekliyoruz?
Hayır hayır. Ee, yani şimdi şeyden başlayarak artık Bankasya'ya geldik. Bundan sonra zaten takım inşallah şimdi ligler başladı mı oynamaya başlar. Biz de yönetim olarak uygun yer bulduğumuz zaman artık tesisleşmeyi gerçekleştirmeye başlarız diye bekliyoruz.
Göztepe e, gerçekten e, yaptığımız plan ve projelere göre aldığımız tahsis edilen arazilere uygun olarak çok güzel bir altyapı ve kalıcı tesislere mutlaka kazan, e, kavuşacaktır. Bunu da buradan söz veriyorum. Teşekkür ediyorum.